Türkiye ihracatının yaklaşık %42'sini Avrupa Birliği'ne gerçekleştiriyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenleme mekanizmasının Türkiye'nin ihracatını büyük ölçüde etkilemesi kaçınılmaz. Bu etkiyi en aza indirmek ve ihracatçılarımız için bir avantaja dönüştürmekse çabalarımızın odak noktasını oluşturuyor. Bildiğiniz gibi SKDM'ye dahil 6 sektör söz konusu. Bunlar elektrik, hidrojen, gübre, demir çelik, alüminyum ve çimento. Bu sektörlerde Avrupa Birliği'ne ihracatımızı yapan yaklaşık 17 bin ihracatçımız bulunuyor. Dönüşümü ne kadar hızlı gerçekleştirebilirsek Avrupa Birliği'ndeki pazar payımızı da o ölçüde koruyabileceğiz. Karbon emisyonları söz konusu olduğunda öne çıkan konu her zaman ölçüm oluyor. Malumunuz ölçemediğiniz şeyi yönetmek mümkün değil. Çatı kuruluşumuz Türkiye İhracatçılar Meclisi, ihracatçı firmaların hesaplamalarını kolaylaştırmak üzere yapay zeka algoritmasıyla GreenTİM isimli bir platform oluşturdu. Bu platform 6 Haziran 2024 tarihinde gerçekleşen İhracatın Yeşil Dönüşümü lansmanında firmaların hizmetine sunulmuştu. GreenTİM'i ihracatçı firmaların karbon ayak izlerini hesaplama, raporlama ve azaltma süreçlerine rehberlik eden bir proje olarak da ifade edebiliriz. Proje ile sürdürülebilirlik odaklı bir iş modeli oluşturmak hedefleniyor. Aynı zamanda ihracatçıların yeşil ekonomiye geçişlerinin kolaylaştırılması ve Avrupa Yeşil Mutabakatı gibi uluslararası çevre düzenlemelerine uyumları destekleniyor. Bu platform Türk Standartları Enstitüsü yani TSE tarafından akredite edilmiş durumda. Tüm emisyonların girilmesine olanak sağlayan platform sadece hesaplama değil, raporlama ve analiz modelleri gibi çeşitli yapıları da içinde barındırıyor. Sera gazı emisyonu sonuçları detaylı bir rapor olarak alınabiliyor. Bu raporda yıl bazında, tesis bazında, kategori bazında analizlerle birlikte sera gazı emisyonu sonucu özet tabloları, sera gazı emisyonu sonucu detay tabloları da görülebiliyor. En önemli konulardan biri hangi verileri gireceğiniz ve bunları girmeniz gereken belirli zaman aralıkları. Firmaların verileri nereden temin edebileceği hususunda yapay zeka ile destek sağlanabiliyor. Platformda ayrıca farkındalık oluşturacak bilgi ve eğitimlere dijital olarak da ulaşmak mümkün. Platforma greentim.com sayfasından kayıt olunabiliyor. Platform kullanımı da tamamen ücretsiz. İhracatçıların rekabet gücünü arttırmayı ve karbon maliyetlerinden tasarruf etmelerini sağlamayı amaçlayan GreenTİM, Türkiye ihracatının çevresel performansını iyileştirmeye yönelik geniş çaplı dijital bir sürdürülebilirlik platformu olarak konumlanıyor.